Başımın belası kelle avcıları gene beni arıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim izimi, izimi arıyorlar. Ve beni buldular şu anda. Ama ben tabii şu an ölmek üzereyim galiba. Çünkü özelliğim bitmiş. Kaçmam lazım arkadaşlar. Belki kaçarken vururum. Aman vuramadım. Hadi lan. Ay aşağı düştüm lan. Ulan atım ölecek be. Herhalde öldük ki arkadaşlar. Şu anda yolun sonuna gelmiş olabilirim. Atım bu arada öldü. Ben de öldüm. Buraya kadarmış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.